Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün yine önemli bir yazıyı Mümtaz'er Türköne'den kurbanla ilgili bir yazı var. Kurban kesmeyle ilgili. Güzel bir yazı, bunu okumak istiyorum. Rivayet muhtelif, benimki ise uzun bir hayatın önüme koyduğu kurban ibadeti hakkında tecrübe ve bilgi. Çocukluğumda dinlediğim kurban hikayelerinde beni hep rahatsız eden, bana mantıksız gelen bir taraf vardı. Hani şu Hz. İbrahim'in oğlu İsmail'i alıp yere yatırıp boynuna bıçağı dayadığı hikaye. Özellikle yaşlılar o kadar canlı, o kadar inandırıcı anlatırlardı ki sanki o saat orada bulunmuşlar ve bütün olayı başından sonuna izlemişler. Gördüklerini, dinlediklerini size olduğu gibi naklediyorlar. Ben yine de bir babanın gördüğü rüya üzerine canı kadar sevdiği oğlunun boğazını kesmeye karar vermesinde, üstelik bu işe fiilen kalkışmasında akla, mantığa ve hayata aykırı bir taraf olduğu düşüncesine kapılırdım. Sonradan haklı olduğumu öğrendim. Bol miktarda örnekle gördüğü rüya üzerine oğlunun boynunu kesip kurban eden baba olmuş. En meşhurlarından biri 1931'de ilk icazetli demokrasi tecrübemizin partisi olan Serbest Fırka'nın <clears throat> lideri Fethi Okyar'ın İzmir mitinginde bir baba oğlunu koyun gibi yere yatırıp kurban niyetine kesmiş. Obsesif, kompulsif veya şizoafektif krizi geçiren bir baba gördüğü rüya ile Hz. İbrahim'in hikayesini birleştirip böyle bir işe kalkışabilir. Örnekler bu cinayetlerin mümkün olabildiğini gösteriyor. İlkokuldayken beni kurbanın anlamı üzerine ikna eden Kur'an kursu hocam oldu. Kur'an ibadetinin kan dökmek üzerine bina edildiğini, insanların yediği hayvanların yani bir canlının kanını dökerek hayatının zorluğunu ve anlamını daha kuvvetli kavradıklarını söyledi. Hemen bu yorum üzerine amel etmeye başladım. Mahallemizin kadınları akşam yemeğine yetiştirecekleri horozları zaten bana kestirirlerdi. Kadınlar dinen kesemiyormuş ve ben de küçük yaşta erkek sınıfına dahil olmanın ayrıcalığını yakalamıştım. Kan görmeye dayanamayan bir babanın açtığı boşluktan istifade ederek 13 yaşından itibaren kurban bayramlarında küçükbaş hayvanları kesip üzmeye başladım. Yeni yetişenler alanı boş bulunca kendini geliştiriyor. Birkaç yıl içinde 25 dakikada bir küçükbaş hayvanı parçalara ayrılmış vaziyette teslim eder hale geldim. Hatta ilk 10 dakikada hayvanı tamamen yüzmeden kolları kesip kavurmak için tencerenin içine atılacak hale getirmeyi bile öğrendim. Kurban kasaplığının basit bir ön şartı var. Tiksinmeyeceksiniz. Bunun iç tarafına bir kesik atıp ince oklavayla bir yol açıp dudaklarınızı yapıştırıp deriyi şişirebiliyorsanız gerisi kolay. Bağırsak ve mideye kesik atmamak, karaciğerin içindeki safra kesesini patlatmamak da işin inceliği. Soluk borusundan yakalayıp çektiğiniz zaman bütün sakata tek parça halinde elinize geliyor. Sonra büyükbaş hayvanlara terfi ettim. Elbette tek başımıza olmuyor. Ancak onun da bir inceliği var. Baş ve işaret parmağınızı kararlı bir şekilde hayvanın burnuna sokup bir kerpeten gibi sıkıştırırsanız koca hayvan size teslim oluyor. Ve peşiniz sıra hiç zorluk çıkarmadan geliyor. Bıçağınız da ağır ve keskin ise sadece fıskiye gibi fışkıran kanın akmasını ve hayvanın hareketsiz kalmasını beklemek bir sabır gerektiriyor.
Bu tecrübe ise kurbanın anlamı konusunda bir arayış macerası olarak naklediyorum. Kestiğim ilk 2-3 kurban da canlı bir varlığın hayatına son vermenin ve onu oturup yemenin ontolojik problemlerine kafa yordum. Ama sonrası inanın basit bir kasaplıktan ibaret. Günümüzde kurban sahipleri için zaten böyle bir anlayışı tecrübe etme imkanı bulunmuyor. Mezbahalarda etler önünüze hazır geliyor. İslam'da aslında kurban ibadetinin olmadığı, hac mevsiminde hacılara ikram etmek üzere hayvan kesmenin sonradan kurban geleneğine dönüştüğü şeklindeki İbn Abbas'a mal edilen yorumu da biliyorum. Bakın burası önemli, bir de okuyorum. İslam'da aslında kurban ibadetinin olmadığı, hac mevsiminde hacılara ikram etmek üzere hayvan kesmenin sonradan kurban geleneğine dönüştüğü şeklindeki İbn Abbas'a mal edilen yorumu da biliyorum. Ancak bu yorum İslamiyet'e İbrahim geleneğinden intikal eden ve Kur'an'da da yer alan o sarsıcı hikayeyi yok sayamıyor. Hz. İbrahim oğlunu kurban etmeye kalktı ve az kalsın aynı olay Peygamberimizin babasının da başına gelecekti. Öyleyse mesele mühim. İbrahim sünneti, sözü uzatmadan vardığım sonucu özetleyeyim. Kurban İbrahim sünneti yani Yahudi geleneği dört başı mamur anlamına İbrahim dininde kavuşmuş. Hatta o kadar ki Yahudi dini neredeyse tek başına kurban ritüeli üzerine inşa edilmiş. Biz Müslümanlar İsrailiyat diye Yahudi kaynaklarını küçümsediğimiz için meseleye uzak düşüyoruz. O kadar ki bizde İbrahim'in kurban ettiği oğlunun İsmail mi İshak mı olduğuna dair sonuca bağlanmamış bir tartışma var. Kurban edilecek evladın Tevrat'ta geçtiği üzere İshak olduğu Hazreti Ömer'den Taberi'ye kadar önemli otoriteler tarafından kabul ediliyor. Aksi rivayet ise çok kuvvetli bulunmuyor. Ancak bugün yaygın inanç zayıf rivayeti yani İsmail ismini benimsiyor. Yahudi inancında Hazreti İbrahim tarafından İshak'ın kurban edilmesi kıssasının işgal ettiği dört başı mamur merkezi konuma gelelim. İbrahim inancı ve Yahudi dini geldiği çağda devrimci bir iddia ile yola çıkıyor. Bu devrim insanın kurban edilmesini ve onun bir parçası olan evlat kurbanının yasaklanmasını esas alıyor. Şimdi bu önemli. Peygamber Allahu Teala gönderiyor Yahudiliği o zaman. Niye insanları kurban ediyorlar? Hayvanı kurban edin diyor. Yani yine din orada güzellik yapıyor. Kurban ilkel zamandan itibaren yerleşmiş bir ibadet. Yani tabi burada bu devrim insan kurban edilmesini ve onun bir parçası olan evlat kurbanının yasaklanmasını esas alıyor. Kurban ilkel zamanlardan itibaren yerleşmiş bir ibadet. İnsanın kutsal ile yakınlaşmasını sağlayan bir ritüel. Arapçada akraba ile aynı kökten gelen kurbanın karabe yani yakınlaşma anlamı hiç değişmeden aynen devam ediyor. Kurban sizi kutsala ve Allah'a yakınlaştırıyor. Bu ibadet yakınlaşma için yapılıyor. Farklı kültür ve halklarda kurban ritüelleri, İbrahim dini öncesinde bu yakınlaşma ve getirdiği arınma ritüeli toplumu sarsan hatta dehşete düşüren bir gelenek olarak insan kurban edilmesiyle yerine getiriliyor. Japonya'dan Amerikan kıtasındaki yerlere, Avrupa'nın tamamına ve özellikle Orta Doğu'yu birbirinden bağımsız şekilde Yerleşen bir gelenek bu. Toplumu bir arada tutmak ve dayanışma içine sokmak için dehşet duygusu yaratmayı, tam da günümüzdeki anlamıyla terör atmosferi oluşturmayı hedef alıyor. Ugaritlerde genç ve güzel bir kızın herkesin katıldığı bir ritüelle kurban edilmesi, bereket belki de sıkı çalışma için akıllarda kalan bir dehşet görüntüsü yaratmış olmalı. Önce Traklarda Trakya halkı, sonra Vikinglerde uygulanan savaştan önce kurayla seçilen birinin havaya atılıp mızrakların üzerine düşürülerek kurban edilmesi adeti muhtemelen girilecek savaşta ölüm korkusunu yenmeyi sağlıyordu. Aztekler bereket tanrısı Taloç için çok sayıda küçük çocuğun tırnağını söküyor. Acı içinde ağlayan çocuklar gözyaşlarından oluşan bir kabın içinde boğuluyordu. Sami tanrısı Baal'ın heykellerinin karın kısmında çocukların yakıldığı bir fırın bulunuyordu. Pers geleneğinde farklı versiyonları bulunan Kürtlerin Kava efsanesi de insan yiyen bir canavarı anlatır. Tevrat'ta Krallar 2'de doğrudan İsrailoğulların taraf olduğu bir olay geçer. İsrail kavmi Moab'ı kuşatıyor. Moab kralı şehir düşmek üzereyken veliaht ilan ettiği oğlunu kurban ediyor. Dehşete kapılan halk galeyana gelip İsrailoğullarına can siparhane direniyor ve şehri kurtarıyorlar. İbrahim dininin yaptığı devrimin ana fikri toplumu bir arada tutan yapıştırıcı unsuru, dehşet duygusundan uzaklaştırıp ortak değerler, inançlar, ahlaki prensipler üzerine inşa etmesi, korkutarak değil, Tanrı'nın emirlerine on emir gibi bağlayarak, daha ilerisi yasa fikri ve yasa etrafında örgütlenmiş bir toplum. Kurban dediğimiz etkileyici bir hikaye ve bu değerleri oluşturan akılda kalıcı bol kıssalar ve örgütlü bir toplum. Dünyanın her yanına dağılmış Yahudilerin bu güçlü hikaye ile vahdetini sürdürebildiğini unutmayalım. Kurban, korkuyu, dehşeti ve bunları yaratan kavgayı değil, ortak değerler etrafında uzlaşmayı, anlaşmazlıkları ortak kurallara göre çözmeyi, yani yakınlaşmayı getiriyor. Bu devrimci tezi hafızanıza nakşetmek için biz de bir Sami tanrısını hatırlatalım. Mülk yani devlet kelimesi kendisine insan kurban edilen Sami tanrısı Molok'tan geliyor. Thomas Hobbes bu efsaneyi devlet iktidarını konu alan Leviathan Ejderha kitabıyla modern çağa taşımıştır. Hikayeyi şu anlama yerleştirerek düzeltebiliriz. Bir baba dehşet duygusuyla elinde kalanlara sahip çıkmak üzere oğlunu kurban etmeye karar vermişken yerine paylaşmaya ve dayanışmaya, ayrıca ortak değerlere, kurallara vesile olan ve bir ziyafete dönüştürülen kurban adetine geçiş gerçekleştiriyor ve böylece bizi dehşetten kaçınmak üzere ahitleşme anlayışıyla uzlaşmaya getiriyor. Hikaye tekrarlanıyorsa ve hala anlam taşıyorsa kalıcıdır. Evlatlarınızı yiyen bir tanrı ortalıkta dolaşıyorsa kurbanın tek anlamı vardır. Hikaye tekrarlanıyor mu? Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.